Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte girilen 10 sayıdan sadece çift olanları toplayan bir program yazacağız. Yine temel algoritma ve kodlama yeteneklerimizi geliştirmek için böyle uygulamalar videosuna devam ediyoruz. Birinci adımda yine her zamanki gibi tekrar etmekten bıkmadığım başla var. Algoritmaların hepsinde birinci adımda, birinci satırda, birinci yazıda artık ne adlandırırsanız, ne söylerseniz başlayla başlamak zorunda. En sonunda da bitir. Bunun kaçarı, kokarı, tutarı hiçbir şey yoktur. Eğer bir ödevinizde vesaire bunları atlarsanız hani hoca sıfır verse haklı, hani puan kırsa haklı, istediğini yapabilir. O yüzden unutmuyoruz onları. Şimdi birinci adımda başladıktan sonra ikinci adımda toplam ve sayaç değişkenleri atıyoruz. Bunların değerleri 0. İkinci adımda kullanıcıdan bir sayı istiyoruz. Bu sayımız A olsun. A değişkeninin içerisinde saklıyoruz. Sonra buradan ben buraya sırayla yazacağım yaptıklarımızı. Şimdi A'ya biz mesela ne girelim? Ya da önce anlatayım sonra örneğini yapalım. Eğer bu girilen A sayısı 2'ye tam bölünebiliyorsa, yani mod 0 ise, A mod 2 0 ise bu toplamı toplam artı 2 A olarak değerlendiriyoruz. Yani yeni toplam değişkeni eski toplamın üzerine yeni gelen çift sayımızın değeri olmuş oluyor. Sonra sayıyı eklediğimiz için, yani biz sayıyı eklesek de eklemesek de sayıyı bir arttıracağız. Çünkü biz 10 tane sayı girdik. Eğer biz bu sayıyı buraya eklemiş olsaydık, yani sadece 10 tane çift sayı eklemiş olurduk. Yani bizim girdiğimiz tek sayılar kabul olmazdı. Toplama zaten eklemiyoruz yani toplam değişkenine. Hem de sayılmazdı, yani o sayı girilmemiş gibi olurdu. Sadece bizden yani 10 tane çift sayı girsek, 100 tane şey girsek 110 tane sayı girmiş oluruz ama 10 tanesini aldık biz, onlar toplam olduğu için. Ama bizden istediği, orada kafanız karışmış olabilir. İstediği 10 tane sayı tek çift fark etmez, biz sadece çiftleri alacağız. Ama diğer türlü ben bu sayacı alıp buraya ekleseydim virgüllü olarak ne olurdu? Sadece pozitif sayıları eklediğimiz zaman sayaç artardı. Pozitif diyorum, çift sayıları. O yüzden sayaç burada. Kafanız karışmamıştır umarım. Sonra sayacı bir arttırdık. Sayının tek ya da çift olmasının hiçbir önemi yok. Sayaç arttı. Çünkü biz burada bir sayı girdik. Bunu hatta biz 5. satırı da 4. satırla yer değiştirebiliriz bu ikisini. Fark etmez. Sonra hatta öyle yapalım. Daha anlaşılır olsun.
Böyle buraya ekleyelim. Sayıyı ekledik. Sayaç arttı abi. Biz hani fark etmiyor. Bizim hangi sayıyı girdiğimizin bir önemi yok. Şu an biz sayıyı eklediğimiz için sayaç arttı. Sonra kontrol ettik. Sayıyı kontrol ettik. 2'ye tam bölünüyorsa yani bu sayı çiftse toplamına ekliyoruz. Değilse devam ediyoruz. Sayaç 10'dan küçükse devam ediyor. İkinci şeye yolluyoruz. Üçüncü adıma yolluyoruz. Sayı istiyoruz tekrardan. Devam ediyoruz. Sayacı arttırıyoruz. Sayı çiftse ekliyoruz. Değilse tekrardan sayı istiyoruz. Bunu 10 kere de döndürüyoruz. Sonra da toplamı ekrana yazdırıyoruz. Şimdi sayımız 2 olsun önce. 2 verdik. Sayı A, tamam mı? A eşittir 2 şu an. Sayacımız kaç? 0. Sayaç 1 oldu sayı eklediğimiz için. Sonra A neydi? 2 idi. 2 2'ye tam bölündü. Bu bir çift sayı. Öyle olduğu için toplam kaçtı? 0'dı. Toplam 0 artı 2'den yeni toplam 2 oldu. Toplamda 2 oldu. Sonra A'ya ne oldu? Sayaç 1 şu an. Sayacımız 1'di. 1 küçük 10 olduğu için 3. adıma gittik. Yeniden sayı istedik. Sayaca ben 3 girdim bu sefer sayıya. Sayacı arttırdım. Sayaç 2 oldu çünkü 2 tane sayı girdik biz. Tek çift olmasının bir önemi yok şu an. Sayaç 2 oldu. Sayımız 3. A sayısı. A mod 2. 0 mı? Değil. O zaman toplamayı eklemiyorum çünkü ben çift olan sayıları toplamak istiyorum. Sonra aşağıya geldik. Sayacımız kaçtı bizim? 2 idi. 2 küçüktür 10. Doğru. O zaman 3. adıma yolluyoruz tekrardan. Toplamımız hala 2. Gördünüz mü? Yani ben çift sayıları almadım şu an. Tek sayıları pardon. Çift sayılarla benim için. Sonra şimdi 10 girelim. A sayımız 10 olsun. A eşittir 10. Sayaç arttı burada. 10'u girdikten sonra sayacımız 3 oldu. Toplamımız ne olacak? 12'ye bölünüyor mu? Bölünüyor. Tam bölünüyor. 0 kalıyor sonunda. O yüzden toplam kaçtı bizim? 2 idi. 2 artı 10'dan yeni toplamımız 12 oldu. Bu şekilde uygulama çalışıyor. 10 tane sayıyı alıyor bu şekilde. Çiftleri topluyor, tekleri çöpe atıyor. Sonra sonucu bize yazdırıyor. Gelin onu kodlara dökelim. A sayısı istiyoruz kullanıcıdan. Bir sayı giriniz. Bunu böyle yapmayacağız. Bunu döngünün içerisinde almamız lazım bizim. Biz önce burada toplam eşittir 0'ı belirleyeceğiz. Sayaç eşittir 0 diyeceğiz. Sonra burayı döngüye alacağız. Eğer sayaç 10'dan küçükse Bizden sen sayı iste diyoruz. Yani burası şu an sayı 0 olduğu için doğru değil mi? Ne dedik? Toplama ama önce kontrol edeceğiz. Eğer A not 2 eşittir 0 ise ne yapacaktık? Toplama, ben böyle yazacağım artık. A'yı ekleyeceğiz. Yani toplama artı eşittir dediğimiz algoritmada gösterdiğim toplam eşittir. Yani bu bunun aynısı. İkisi aynı anlama geliyor. Sonra ne yapıyorduk? Sayıyı burada mı arttırıyorduk? Hayır. Burada arttırırsak çift sayıları artmış oluruz. Sayaç artı eşittir 1 diyeceğiz. Sayıyı aldıktan sonra sayıyı bakın burada sayıyı aldık, sayacı arttırdık. Sonra kontrol ettik. Sonra döngü zaten 6. adım bitiyor. Sonra bu döngü bittikten sonra ben toplamı istiyorum. Çalıştıralım uygulamayı. Çift toplam bir sayı giriniz. Kenarda ben de toplayayım video editimde. Yani görmüş oluruz. 2 giriyorum. 6 giriyorum. 7 giriyorum. 3, 1, 2, 4, 5, 7, 2. Girdiğim çift sayıların toplamı 16'ymış. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gördünüz 10 tane sayı girdim. Girdiğim sayıları toplayalım. Çiftleri toplayalım. 2, tek, tek, çift var burada. 6, 8, tek, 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 14, 16. Gördüğünüz gibi program doğru cevabı bize verdi. Ben hep tek sayı gireyim. 3, 5. Gördünüz mü? 0 verdi. Çünkü ben çift sayıları alıyorum. Tek sayılarla işim yok. Program bu şekilde çalışıyor. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.